Beşinci sorumuzu çözelim. Alanı altmış dört santimetre kare olan karelerden beş tanesi yan yana getirilerek bir dikdörtgen oluşturuluyor. Oluşan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Karenin alanı bir kenarı A birimse A çarpı A, yani iki kenarın çarpımı altmış dört olmalı. Karenin bütün kenarları birbirine eşit ve dikti. altmış dört sekiz çarpı sekiz olduğundan karenin bir kenar uzunluğunu sekiz olarak, sekiz santimetre olarak bulabiliriz. Bu karelerden beş tanesi yan yana getirilirse, beş tane yan yana getirildiğinde bir dikdörtgen oluşuyorsa eğer bir, iki, üç, dört ve beş her bir karenin kenar uzunluğu sekiz birim olduğuna göre bize dikdörtgenin çevresi sorulduğundan şu iki kenarın toplamını iki ile çarparsak çevreyi bulabiliriz. Ya da kenar uzunluğu bütün kenarlarını topladığımız zaman yine çevreyi bulabiliriz. sekiz artı sekiz ya da beş çarpı sekizden taban uzunluğu kırktır. kırk artı sekiz artı kırk artı sekiz çevreyi verecektir. Buradan sayılarımızı topladığımızda doksan altı santimetre olarak dikdörtgenin çevresini bulabiliriz. Cevap A seçeneği.